İstanbul Türkçesi,
Kıbrıs Türkçesi.
Kıbrıs,
Kıbrıs.
kocaman,
Gocaman.
kardeş,
Gardaş.
makarna,
Magarina.
tavuklu makarnayı sevmem.
Magarina bulliyi sevmem.
Bugün,
Böğün.
bugün makarna yemek ister misin?
İsten magarina yeysin bugün.
Bu gece.
Böylece.
Evet.
Ya.
Buraya oturabilir miyim?
Buraya oturabilirim.
Evet, evet.
Ya ya.
Aman yarabbim.
Gavolem.
Niçin?
Neçin?
Kahve.
Gave.
Kahvemi sade severim.
Gavemi sade severim.
Ne istiyorsun?
Ne isten?
Ne yapıyorsun?
Napan?
Ne yapacağız?
Napacayık?
Battaniye.
Pataniya.
Ne yapıyorsun orada?
Napan oraşta?
İyi misin, değil misin?
Eyimin değilmin?
İyi misin?
Tamamsın.
Kebap seviyor musun?
Kebap seven?
Nerede yaşıyorsun?
Nerede galın?
Göztepe'de yaşıyorum.
Göztepe'de kalırım.
Bulamıyorum.
Bulamıyorum.
Kola.
Kola.
Gazoz.
Bubble up.
Fanta.
Garga suyu.
Oturmak ister misin?
İsten oturasın.
Çalışıyor musun?
İşler mi?
Az kalsın bana araba çarpıyordu.
Az kalsın araba basıyordu beni.
Bugün geleceksin değil mi?
Bugün geliyorsun değil.
İyi günler. Ben Funda.
İyi günler, Funda'dır.
Sana yemek hazırlayayım mı?
İsten yemek ongarayımsa.
Bahçe kapısını ört de gel.
Ört kancelliği de gel.
Kornaya basıyorum, duymuyor musun?
Ma boruya basarım ama duymam beni.
Biz bilmiyoruz.
Biz bilmeyik.
Ne yapıyorsun kuzum, geliyor musun?
Napan kuzum, gelir mi?
Acıktın mı?
Acıktın.
E, yuh, daha uyuyor musun?
Ma daha uyun.
Ne oldu kardeşim?
Ne oldu be can?
Aptal.
Gamasa.
Minicik.
Buncacık.
Tavuk.
Bulli.
Bisiklet.
Velespit.
Salyangoz.
Garaolli.
Kanka.
Gomma.
Korna.
Boru.
Tokat.
Basbalya.
Çok
Basbalya. Çok duyduk çünkü küçükken annemizden bas geliyor basbalya falan.
Terlik.
Bandoflam.
Köpek.
Guli.
Kayınvalide.
Gaynana.
Kayınpeder.
Gaynata.
Çörek otu.
Karaçoço.
Sandalye.
İskemle.
Bisküvi.
Piskot.
Torun.
Angolemmi.
Kuzen.
Kazın.